Para, mal ve hizmetlerin değiş tokuşu için kullanılan araçlardan en yaygın olanıdır. Sözlükte parça, gümüş parçası anlamındaki Farsça pâreden gelen kelime genel olarak bütün ödeme araçlarını ifade eden bir genişlik kazanmıştır. Peki paranın tarihini hiç merak ettiniz mi? Gelin paranın tarihsel gelişimini beraber inceleyelim. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Lidyalıların parayı bulan ilk uygarlık olduğu iddiaları olmakla birlikte, para kullanımı daha eski medeniyetler olan Sümerler'de ve Mısırlar'da da vardır. Resmi makamlarca onaylanmış gümüş gibi değerli metallerin ve belirli ölçekteki arpa gibi tahılların kullanımı ilk parasal ögeler sayılabilir. Ancak günümüzdeki anlamına yakın kullanımı Lidyalılara atfedilir. Herodot, Lidyalıların gümüş ve altın madeni parayı ilk defa kullandığını yazar. Başka deyişle Lidyalılar zaten var olan para sisteminin aracı olarak altın ve gümüşü tercih eden ilk uygarlıktır. Tarihteki ilk madeni para basımının milattan önce yedinci yüzyılda Anadolu'da Lidyalılar tarafından yapıldığı bilinmektedir. Lidyalılar tarafından paraya sikke deniliyordu. Sikke eski uygarlıklardan kalmış bir para türüdür. Altın, gümüş, bakır, nikel, tunç ve alüminyum gibi metal alaşımların karışımları ile üretilmiş olup ilkel çağlarda ticarette kullanılan takas, değiş, tokuş yöntemi yerine daha kullanışlı bir değişim aracı arayışlarının sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Milattan önce üçüncü yüzyıl başından itibaren bakır, gümüş, kalay ve altın gibi madenler paranın yerini tutmuş, paranın değişim aracı, ödeme aracı, hesap birimi ölçüsü, değer saklama aracı olma gibi işlevlerini yerine getirmiştir. Bu madenlerin yanı sıra tahıl ürünleri de değer ve takas ölçüsü olarak kullanılmıştır. Ancak destekleyici üretime bağlı olan oikos ticareti ile bağlantılı olarak saray ekonomisi, kendi üretimine dayalı malların değiş tokuş yoluyla veya hizmet yükümlülüğü karşısında sağlanmasından ötürü para odaklı ekonominin gelişimini engellemiştir. Bu nedenle madeni para sadece birkaç ekonomi dalında kendini kabul ettirebilmiştir. Afrika'da her dönem farklı para değerleri tedavülde olmuştur. Bu değerlerin hepsi değer biriktirme işlevi görmüştür. Ödeme aracı olarak inci, fil dişi, sığır ya da manilla kullanılmıştır. on beşinci yüzyılda ise köle ticaretinden elde edilen gelirler, özellikle köle alım satımında kullanılan manilla halkası söz konusu olmuştur. Antik Yunan'da mallar yerine getirdikleri para fonksiyonlarına göre sınıflandırılmıştır. Değer ölçüsü, sığır, değer biriktirme, mücevher, takas aracı, şarap, bakır, demir ve köleler, ödeme aracı, demir çubuk ve uzun çivi. Bu bağlamda paranın standartlaşmış kamusal ödemeler için şehir devletlerinden polis belirgin bir öneme sahip olduğunu varsaymak gerekir. İlk madeni paralar milattan önce altı yüzlü yıllarda Batı Anadolu'da darp edilmiştir. Bu paralar gümüş altın alaşımı, elektrum, beyaz altından elde edilmiş ve büyük olasılıkla da sadece bölgesel çapta kullanılmıştır. Sikkelerin gümüşten yapılma zorunluluğunun olağanüstü durumlarda altın ve bronzdan hakim olduğu Yunanistan'da madeni para kullanımı hızla artmıştır. Sikkelerin ağırlığı polis şehri damgasıyla garanti altına alınmıştır. En önemli para değeri Yunan drahmisi olup bin sekiz yüz otuz birden iki bin bir yılına kadar Yunanistan'da kullanılmıştır.
Milattan önce beşinci yüzyıl başlarından itibaren de paralı ekonomiden söz edilebilir. Antik monetarizmin merkezi Atina olup para değeri de tüm Akdeniz sahasında dolaşmaktaydı. Bunun temelinde de Atina'daki demokratik yapı ve ticari piyasa yatmaktadır. Ancak Büyük İskender'in Atina'yı hakimiyetine almasıyla yeni bir para tedavüle girmiştir. Antik Yunan'da olduğu gibi Roma İmparatorluğu'nda da farklı para türleri vardır. Genel olarak geçerliliği olan bir para biriminin standartlaştırılması milattan önce beş yüzde mümkün olmuştur. Para burada cezanın tespiti görevi de görmüştür. Roma İmparatorluğu'nun genişlemesiyle birlikte savaş ganimeti olarak daha büyük altın, gümüş ve bronz yatakları bulunmuştur. Bu da para basımının çoğalmasını sağlamıştır. İlk olarak bronz ve gümüş madeni paralar basılmıştır. Yunanlara göre Romalıların madeni paraya geçişi daha geç olmuştur. Pön savaşlarından ötürü askeri finansman için gereken büyük miktardaki para da madeni paranın değerinin düşürülmesiyle elde edilmiştir. Diğer yandan da Roma'nın parası İtalya'da o kadar yaygınlaşmıştır ki tüm İtalyan şehirlerinde para basımı durmuştur. Yeni fethedilen bölgelerde Roma'nın esas parasıyla konvertibilitesi olan sayısız farklı para birimi hakimdi. Sınırların daha da genişlemesiyle birlikte Roma'daki gümüş miktarında artış olmuş, böylece de ülke harcamalarının büyük bir kısmı yeni gümüş paraların basımıyla finanse edilmiş. Bu da ileriki yüzyıllarda para değerinin düşmesine ve milattan sonra üçüncü yüzyılda Romalı gümüş paranın tedavülden kalkmasına yol açmıştır. Bu nedenle artık Romalıların da gümüş madeni gibi kıtlaşan yeni madeni para türlerine güveni kalmamış, böylelikle özellikle eski madeni paralar istiflenmiş ve eritilmiştir. Para bu nedenle eski önemini kaybetmiştir. Bunun sonucunda da Roma askerlerinin tayın bedeli tahılla ödenmiştir. Buna tepki olarak İmparator birinci Konstantin ise gümüş parayı istikrarlı altın para ile karşılamıştır. Antik dönemin sonlarında ise yeniden düzenlenen para sisteminde bu sefer yüksek değerli gümüş ve bronz paralar darp edilmiştir. Altın paralar ise daha sonra çıkarılmıştır. Tüm bunlara rağmen gümüş para, Roma'nın gümüş ve bronz madeni paralara dayanan para sisteminin altın ve bronz para değeri sistemiyle değiştirilmesi neticesinde yine önemini kaybetmiştir. Bizans'ın para değer sisteminin temelini birinci Konstantin zamanında uygulanan solidus, sikke, Türkçe temel, sağlam adı verilen altın para oluşturmaktadır. Bu para yaklaşık bin yıl önce, milattan önce beşinci yüzyıldan milattan sonra yedi yüz yılında dinarın piyasaya girişine kadar tedavülde kalmıştır. Bunun nedenleri de yüksek altın değeri ve bu değerin istikrarıdır. Bu gelişim karşısında gümüş gittikçe önem kaybetmiştir. Ancak tıpkı bronz para gibi gümüş para da altının yanı sıra ödeme aracı olarak geçerliliğini sürdürmüştür. Para Bizans toplumunda çok yüksek bir öneme sahip olmuştur. Ekonominin tüm alanlarında ve genel harcamalarda kullanılıp uluslararası ticarete de imkan sağlamıştır. Fakat bu özellikler de Bizans bölgesinde artan güvensizliğe neden olmuştur.
Şarlman döneminde solidus ile benzer özellikler taşıyan fenik ya da gümüş dinar adı verilen madeni paralar çıkarılmıştır. Kamusal alanda altının tedavülü de devam etmiştir. Altın aynı zamanda gittikçe takas aracına dönüşmüş ve ticaret için piyasada kullanılmaya başlanmıştır. İlk altın para, ödeme aracı özelliğini kaybederek sadece değer biriktirme amaçlı kullanılmıştır. yedinci yüzyıldan sekizinci yüzyıla kadar ise sadece altındaki hesap parası özelliği taşıyan saf gümüş para değerine geçilmiştir. Banknot biçimindeki kağıt para ilk defa Çin'de kullanılmaya başlanmıştır. altı yüz on sekizden bin iki yüz yetmiş dokuz yılına kadar uzun bir geçerlilik süresi olmuştur. Bu sayede kağıt para onuncu yüzyılda kısıtlı bir bölgede de olsa tacirlerin tuz alım satımını kolaylaştırmıştır. Banknot basımı kamulaştırılsa da zamanla pek çok bölgesel para ortaya çıkmıştır. Toplu kağıt basımı on birinci yüzyılda matbaanın icadıyla gerçekleşmiştir. on üçüncü yüzyıl ortalarında pek çok farklı para standart bir konuma kavuşmuştur. yedinci yüzyıl ile on ikinci yüzyıl arasında İslam ülkelerinde artan ticaret ve değer istikrarını sürdüren dinardan beslenen güçlü bir paralı ekonomi olmuştur. İlk kez kredi, çek, borç senedi ve tasarruf hesabı kavramları ortaya çıkmıştır. Böylece de bankacılığın temeli oluşmaya başlamıştır. bin altı yüz altmış bir yılında Avrupa'da ilk kez İsveç'te resmi kağıt para tedavüle girmiştir. Gerçi İsveç zengin bakır rezervlerine sahipti. Ancak bakır demir paralarının nominal değeri düşüktü. Bu nedenden dolayı da aşırı derecede büyük ve epey ağır demir paralar dökülmesi gerekiyordu. Banknot kullanımının kredi verme, altın ve gümüş transferindeki risklerin ortadan kalkması gibi pek çok olumlu etkisi olmuştur. Buna ek olarak da şirketlerden hisse senedi alabilme olanağı da doğmuştur. Diğer tarafta bazı olumsuz yönleri de söz konusu oluyordu. Örneğin hükümetler artık mali gereksinimleri kolaylaştırılmış savaş maliyeti gibi karşılamak üzere sınırsız boyutta para basabiliyordu. Çünkü değerli taşlarla kesin belirlenmiş değere sahip madeni paranın aksine banknotların belirli bir değeri bulunmuyordu. Bu gelişmeyle birlikte yüksek enflasyon tehlikesi olasılığı baş göstermiştir. Osmanlı Devleti, devraldığı coğrafyada kendisinden önce hükümran olan devletlerin çıkardıkları madeni paraları sikke kullanmayı sürdürdü. İlk Osmanlı sikkesinin Osman Bey zamanında basıldığı konusu tartışmalıdır. Osman Bey adına basılmış olup bugüne ulaşan bir paranın sahte olduğu ileri sürülür. Genel kabul bin üç yüz yirmi altı yılında Orhan Bey adına kestirilen akçenin ilk Osmanlı parası olduğu yönündedir. Bunun bir, beş ve on akçelik birimleri vardı. bir ve beşlik akçeler Orhan Bey, onluklar ise Fatih Sultan Mehmet ve ikinci Beyazıt devirlerinde çıkarıldı. Tarihteki ilk madeni para basım yerinin Anadolu olması özellikle uygarlık gelişiminin göstergesi olarak oldukça önemlidir. Anadolu bu üstünlüğünü sürekli devam ettirmiştir. Dünyanın ilk büyük darphanesi Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul Şimşekhanesi'nde kurulmuştur. Gümüş akçe on yedinci yüzyılın sonuna kadar temel Osmanlı para birimi olma özelliğini korudu. Hicri yedi yüz yirmi altı, miladi bin üç yüz yirmi altıdan itibaren ilk altın paranın hakimiyeti altında olan dönem, tek maden sistemi Monometalist dönem olarak adlandırılır. Hesene-i Sultani isimli altın paralar Venedik Dükası'yla hemen hemen aynı olan değerini on yedinci yüzyılın başlarına kadar muhafaza etti. Öte yandan alışverişlerde ufaklık ihtiyacını karşılamak üzere birinci Murat zamanından bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz itibaren bakır paralar basılmaktaysa da devlet hazineye yapılan ödemelerde bunları kabul etmemekteydi. İki ebatta basılan bakır paraların büyüklüklerinin sekizi ve küçüklerin yirmi dördü bir gümüş akçeye eşitti. bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı'nın ardından hazinenin sıkıntılarına çözüm bulabilmek amacıyla bin yedi yüz yetmiş beşten itibaren maliye tarafından uygulamaya konulan ve zaman zaman kaldırılan esham sistemi biraz daha geliştirilerek bin sekiz yüz kırkta sekiz yıl tedavül süresi olmak üzere karşılıksız olarak ilk Osmanlı kağıt parası olan kaime piyasaya sürüldü. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kağıt paralarının beş Aralık bin dokuz yüz yirmi yedide piyasaya sürülmesi üzerine Osmanlı kaimeleri altı ay içinde piyasadan çekildi. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.